Evet, Akmeşe merkeze ulaşmış bulunmaktayız. Evet gençler, ünlü düşünür her zaman ne der? Hava güzel, tam da bir bisiklet havası. Biz de bugün nasip olursa Korucuk, Çarşı Merkez, Kazımpaşa, Beşevler ve Akmeşe şeklinde küçük bir turumuz olacak. Hayırlı seyirleriniz olsun.
Evet Ergün abi. Hayırlı sabahlar olsun. Gene bir sürüşteyiz.
Evet. Güneşli hava, mutluyuz. Güneşi gördük, daha mutlu olduk. Bu aylarda nadir gördüğümüz güzel havalardan bir tanesi.
Rampa var abi. Ne diyeceğiz?
Rampa gerçi için bir şey değil. Kahvaltı niyetinde.
Oo abi çok iddialıyız. Maşallah. Ama grubumuz bugün maşallahı var. Saymadık ama belki de bir 24-25 kişinin üstündeyiz.
Katılımcılarımız gittikçe artıyor. Normalde 11 kişi, 12 kişi gidiyoruz böyle turlara. Bugün maşallahı var.
Güzel güzel.
Katılım.
Hayırlı turlarımız olsun. Hayırlı sürüşler. Evet, şu an Alandüzü rampalarına doğru yavaşça grupla gidiyoruz. Saydım 26 kişi. Bir aksilik olmazsa grupla devam ediyoruz. Evet, arka tarafa doğru dönüyorum. Grubumuzun devamı. Evet, köftesiyle ünlü Adapazarı'nın Serdivan ilçesine bağlı Kazımpaşa'dayız. Yuhu! Köfte kokuları bu saat olmasına rağmen gelmeye başladı. Evet, komutanımla beraberiz. Komutanımın yeni makinesi maşallahı var. Evet, Kazımpaşa merkezdeyiz. Evet, sağ tarafta duruyoruz arkadaşlar. Evet, Alandüzü üst noktada küçük bir dinleniyoruz. Oradan da devam edeceğiz. Evet, tarihi Akmeşe Değirmeni'nin önünde grupça bir dinleniyoruz. Ve yola çıkıyoruz. Evet, Akmeşe'deki Haralar bölgesindeyiz. Küçük bir grupla beraber devam ediyoruz. Oğlum. Evet. Evet, Akmeşe merkeze ulaşmış bulunmaktayız.